Her birinin içinde bir insan var.
Şimdi senin arkanda tabii şu tribünde açılan pankart, yapılan koreografi, Trabzon dediğimiz gibi işte başlığı da koyduğumuz gibi bütün dünya konuştu. Bütün dünya medyasında yer aldı. Ama şimdi arkana biraz kaskı büyüterek ekrana getirdik. Senin tam arkanda yer alıyor. O kaskta bize yardıma gelen, Türkiye'ye yardıma koşan ülkelerin bayrakları yer alıyor. Neler var? Bak İngiltere, Portekiz, Japonya, Kore, görebildiklerim Azerbaycan, Yunanistan, Fransa, İtalya, Uruguay, Arnavutluk hepsi var neredeyse.
Amerika, Yunanistan.
İşte şu an ekrana geliyor. Kaskın üzerinde var. Yardıma gelen iki ülke yok ama. İsrail ve Ermenistan bayrağı yok mesela burada.
Yani bu unutulacak bir şey değil bu. Bak ben sana söyleyeyim, bu nasıl olmuştur biliyor musun? Bazı bir takım işgüzarlar demişlerdir ki ya bunları koyarsak tepki alırız.
Hı hı.
Bak eminim bunun böyle olduğundan. Yani yukarıdan bir emirli olan falan bir şey değildir bunlar. Orada bir işgüzar demiştir ki ya bu ülkenin bayraklarını koyarsak hassasiyet yaratır. O hayatta en nefret ettiğim kelime o bile, biliyor musun?
Değil mi?
Bizim medyada da vardı. Bir şey yaparsın abi hassasiyet yaratır. Kimde hassasiyet yaratır? İşte hani bizde müzikleri yasaklıyorlar diye hassasiyet yaratır yerel diye.
Ha, evet.
Dört tane adam bir araya gelip. Şimdi burada da böyle ayıp bir şey bu. İsrail geldi buraya yardıma. Ermenistan geldi. Böyle zamanlarda düşmanlıklar unutulur. Ya Yunanistan'la neredeyse kanlı bıçaklıydık.
Evet.
Şu anda gayet güzel işte yan yanayız. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı'yla bizim Dışişleri Bakanı beraber gidiyorlar oraya. Ben anlamıyorum bu zihniyeti ya.
Bak
Hangi mantıktır bu? Bana birisi anlatsın bunu. Bir insani bir tarafını anlatsınlar bana ya. Böyle bir şey olur mu?
Yunanistan Başkanı Mitsotakis görev kurtarma ekibine EMAK, Yunanistan kurtarma ekibine EMAK merkezini ziyaret etti.
Ayıp.
Bugün ve dedi ki Türkiye'deki son deprem felaketinde yaptıklarınız için size çok teşekkür ediyorum dedi. Türk halkı da sizlere büyük bir sevgi gösterdi. Ulusal bir göreve imza attınız ve çok zor olan şartlarda gerçek anlamda gösterilmesi açısından değerli olduğuna inanıyorum diyor dayanışmanın jeopolitik.
Evet. Evet. Evet.
Ve bu yaptığınız sadece insani anlamda değer değil, aynı zamanda iki halkın arasındaki dayanışma açısından da çok önemlidir dedi Yunanistan.
Evet. İsrail'de de şu anda çok güzel yazılar çıkıyor Türkiye ile yakınlaşma konusunda.
Aynen. Bak bu bayrak meselesini de sordular. İsrail Ankara Büyükelçisi bir açıklama yaptı. Maksatlı yapılmadığını ve Türk halkının kalbindeki yerimizi biliyoruz diye çok nazik bir üslupla yanıt verdiler.
İyi tamam, çok nazik, hiç olmazsa onlar ama ben onun niye oraya konmadığını sana anlattım.
Evet.
Çok yanıldığımı da zannetmiyorum.
Evet. Doğru.
Bir takım işgüzarların oturup kendi kendilerine hassasiyet yaratır falan diye aldıkları bir karardır o.
Katılıyorum.
Çok da yanlış bir şey yapmışlar. Yani inşallah bir daha onlara ders olur.
Bence de çünkü
Bu yaptıkları bu kadar güzel şeyi böyle biz şurada şunu konuşmak zorunda kalmazdık.
evet. Doğru.
Ben yine de Trabzon'u kutluyorum. Olağanüstü bir iş yaptılar yani.
Trabzonspor taraftarını da kutluyoruz. Evet.
Bu bizim için o işgüzarlarla sınırlı tutuyorum ben bunu.
Kulübü de kutluyoruz. Evet.
Tribünlerle değil. Tribünler ve Trabzon taraftarı olağanüstü bir iş yaptı. Alkışlıyorum bana. Çok güzel.
Evet, gayet güzeldi gerçekten.
Trabzon gözümde büyüdü yani bu olayda.
Trabzonspor aynen büyük bir dayanışmaya imza attı.